Hatırlatma yapmıştık. Anne ve babası rahatsızlandı diye özel bir izinle ve jetle Diyarbakır'a gitti ve babasıyla 45 dakika görüşebildi demiştik. Peki bu görüşme büyük gizlilik içerisinde oldu. Nasıl oldu? Adalet Bakanlığı'nın izniyle mi oldu? Yoksa bakanlığı da aşan bir izinle, bir kararla mı oldu? Aslında bu olayın biraz perde arkasını şu anda ekrana getireceğiz. Eski Adalet Bakanı Sadullah Ergin'le konuştu İsmail Saymaz. İzleyelim haberimizi.
2016'dan bu yana Edirne cezaevinde tutuklu bulunan HDP'nin önceki dönem eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, babasının kalp krizi geçirmesi üzerine Diyarbakır'a götürüldü. Sır gibi saklanan seyahatin detaylarını Medyascope'dan Ferit Demir yazdı. Durumun kendisine bildirilmesi üzerine Demirtaş, babasını görmek için avukatları aracılığıyla Adalet Bakanlığı'na başvurdu. Bakanlık başvuruya yanıt vermedi ancak Cuma gecesi Demirtaş, Edirne cezaevinden Edirne kent merkezine götürüldü. Buradan helikopterle Çorlu'daki askeri üsse, oradan da özel jetle Diyarbakır'a getirildi. Büyük bir gizlilik ve yoğun güvenlik önlemleri eşliğinde. Demirtaş'ı taşıyan özel jet Diyarbakır'a indiğinde havalimanı personelinin telefonla görüşmeleri yasaklandı. Sabaha karşı Diyarbakır'a götürülen Demirtaş'ın ziyaretinden aile bireyleri ve avukatları habersizdi. Demirtaş, Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde babasıyla 45 dakika görüştükten sonra aynı jetle yine yoğun güvenlik önlemleri eşliğinde Edirne'ye götürüldü. Ziyaretin ardından ilk açıklama HDP Genel Merkezi'nin sosyal medya hesabından yapıldı. Demirtaş ailesi 2019'da Edirne'ye açık görüşe giderken trafik kazası geçirmişti. Demirtaş'ın anne ve babası yaşadıkları sağlık sorunları nedeniyle uzun süredir Edirne'ye gidemiyordu. Halk TV'den İsmail Saymaz, Demirtaş'ın Diyarbakır'a götürülmesini Adalet Eski Bakanı, Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sadullah Ergin'e sordu. Ergin, Demirtaş'ın Diyarbakır'a götürülmesine ilişkin bunun muhatabı Adalet Bakanlığı'dır ama transferlerin bu şekilde olması Adalet Bakanlığı'nı aşan bir durumdur dedi. Bu kararda siyasi iklimin etkisi olmuş mudur sorusuna bundan bir sene önce olsa olur muydu, o sorunun cevabına bakmak lazım yanıtını verdi.
Şu anda cezaevine gönderilmek üzere.
Az önce arkadaşlarım bir not paylaştılar. Bu akşam saat 20'de oynanacak olan Beşiktaş-Antalya Spor maçı da daha ileri bir tarihe ertelendi. Bugün Beyoğlu'nda meydana gelen bu patlama nedeniyle hatırlatalım, az önce Cumhurbaşkanı Erdoğan terör kokusu var dedi ama kesin konuşmadı. İncelemeler devam ediyor dedi. Ara ara sosyal medyaya da bakıyoruz, bakmaya çalışıyoruz ama genelde böyle büyük toplumsal olaylarda olduğu gibi bir yavaşlama var. Acaba hani yoğunluktan mı, herkes bilgi almak istediği için mi, yoksa dezenformasyonu biraz engellemeye dönük ya da azaltmaya dönük bir şey mi bilemiyoruz. Devam ediyoruz biz bültenimize.
MHP Diyarbakır İl Örgütü'nde sular bir türlü durulmuyor. 5 ilçe başkanı daha istifa etti. Şimdi neden olduğunu paylaşacağız, hatırlatalım. Haziran ayında sürpriz bir kararla Diyarbakır İl Teşkilatı'nı feshetmişti MHP. Bir gün sonra ise MHP'nin Diyarbakır İl Başkanı Cihan Kayaalp 17 yaşında bir erkek çocuğunu nitelikli cinsel istismar suçlamasıyla tutuklanmıştı Cihan Kayaalp. Kayaalp geçen hafta hızla tamamlanan yargı sürecinin ardından ikinci duruşmada beraat etti. MHP ise 30 Eylül'de Diyarbakır'a yeni bir il başkanı atadı. Film de burada koptu. O isim Cihan Kayaalp'e yakın olduğu bilinen Ergani eski ilçe başkanı Miktat Arslan'dı. MHP'nin Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın da geçen hafta Diyarbakır'a giderek teşkilatı ziyaret etti ama yaşanan tartışmalara hiç değinmedi. Fakat o ismin atanması il başkanlığına ilçe teşkilatlarını rahatsız etti. Kopan kıyametlere hiç değinilmemesi vicdan sızlatmıştır şeklinde yazılı bir açıklama yayınlayan 5 ilçe başkanı MHP'den istifa ettiklerini duyurdu. İl başkanı olarak atanan arkadaşımız Ergani gibi bir ilçeyi dahi yönetememişken, hakkında sayısız şikayet ve şaibenin olduğu ortadayken bu durumun bugüne kadar titizlikle yaptığımız çalışmalara gölge düşüreceği hasıl olmuştur denildi ve istifalarını sundular. Gündemdeki bir başka sıcak gelişmeye geçiyoruz. Çok önemli bir konu. T24'te gazeteci Tolga Şardan yazdı ilk olarak. Daha sonra başka bilgiler de geldi devamında. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile İstanbul Emniyet Müdürü arasında gerilime neden olan Sarallar Operasyonu. Tolga Şardan yazmış. Dedi ki İçişleri Bakanı Süleyman Soylu neden bana bilgi verilmiyor diye bir serzenişte bulunmuştu İstanbul Emniyet Müdürü'ne. Kendisinin Soylu'ya cevabı da efendim ne zaman sizinle bilgi paylaşsak dışarıya sızıyor şeklinde olmuştu. İşte son gelen haberlere göre ve telefon dinlemelerine de takıldığı için tabii bu kişiler, bu operasyonda yakalanan kişiler o telefon görüşmelerinde de aslında İstanbul Emniyet Müdürü'nün söylediğinin doğru olduğunu bizlere kanıtlıyor, gösteriyor.
Tolga Şardan yazmıştı. Emniyet sert sözlerle iddiaları yalanlamıştı. Ancak sızıntı iddiaları Sarallar iddianamesinde yer aldı. En büyük organize suç örgütleri arasında yer alıyor Sarallar grubu. İstanbul 17. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından kabul edilen iddianamede İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı 47'si tutuklu 167 sanık için çeşitli cezalar istendi. Örgütün lideri olan İlyas Saral, geçen Haziran'da başlayan operasyonun ilk ayağındaki gözaltı işlemlerini önceden haber alıp kayıplara karışmıştı. İlyas Saral halen firarda.
Aç kapıyı polis.
İddianamenin kabul edildiği günlerde gazeteci Tolga Şardan bir yazı kaleme aldı. O yazıda İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile İstanbul Emniyet Müdürü Zafer Aktaş arasında Sarallar olarak bilinen suç örgütüne yönelik operasyonla ilgili olarak gerginlik yaşandığını iddia etmişti. İddiaya göre gerginliğin sebebi de Soylu'nun Aktaş'a operasyonla ilgili kendisine bilgi verilmemesi ve buna karşılık da size her söylediğimizde sızıntı oluyor yanıtını almasıydı. İddiayı İstanbul Emniyet Müdürlüğü çok sert sözlerle yalanladı. Teşkilatımız hiyerarşik düzenden asla taviz vermeyen bir yapıya sahiptir dedi. Sızıntı iddiaları kamuoyunda tartışılmaya devam ederken suç örgütüyle ilgili iddianamede iddiaları doğrulayan ayrıntılar ortaya çıktı. Soruşturma kapsamında hazırlanan iddianamede çetenin birçok eyleminden sorumlu tutulan zanlıların kendilerine yönelik operasyonlara dair önceden haberdar olabildikleri belirtildi. İddianamedeki bu ayrıntı iktidara yakınlığıyla bilinen Demirören Medya bünyesindeki Hürriyet gazetesinde haber olarak yer buldu. Hürriyet'ten Musa Kesler'in ilgili haberine göre örgüt yöneticilerinin bazı telefon konuşmaları kamu kurumlarından kendilerine bilgi akışı olduğunun delili olarak iddianamede yer aldı. Habere göre o konuşmalardan biri grubun yöneticilerinden olduğu belirtilen Ahmet Fazlıoğlu'yla Eşref Kemal Saral arasında oldu. Konuşmada Fazlıoğlu, Saral'ı operasyon yapılacağı konusunda bizden 160 kişi alacaklarmış, böyle gelmiş diye uyarıyor. BC isimli bir çete mensubununsa organizeden olsa haber geliyor anında ya dediği belirtildi.
Ve yeniden Beyoğlu'nda İstiklal Caddesi'nde meydana gelen patlama ile ilgili bilgilere geçiyoruz. Önce hatırlatalım, Cumhurbaşkanı Erdoğan son bilgileri paylaştı. 6 kişi hayatını kaybetti dedi. 4'ü olay yerinde, ikisi hastanede ve 53 vatandaşımız da hastanelerde tedavi altında dedi. Şimdi biz de Dilan Alp'e dönelim. Kameraman arkadaşımız Murat Erkmen'le beraber yaralıların tedavi gördüğü hastanelerden birinin önünde. Dilan, sanıyorum Taksim İlk Yardım Hastanesi'ndesin, Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin önündesin. Paylaşır mısın? Nedir yaralıların durumu? Bir bilgi alabildiniz mi?
Yaralıların durumu ile ilgili henüz resmi net bir açıklama elimizde yok Seda Selek. Biz olay yerine en yakın olan hastane Taksim Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne geldik. 16.20 sularında bu olay gerçekleşti ve yaralılar çevre hastanelere kaldırıldılar. Biz de en yakın nokta olan hastanedeyiz. Şu anda çevre hastanelere götürülen yaralılar da var. Ancak hangi hastanede kaç yaralı olduğuna dair resmi bir açıklama şu anda yok. Dakikalar önce de gerek Cumhurbaşkanı Erdoğan gerek İstanbul Valisi Ali Yerlikaya açıklama yaptı. Ölen kişi sayısının 6'ya yükseldiğini, 53 Kişinin de yaralandığı bilgisi verildi. Biz bu noktada bekleyişimizi sürdürüyoruz. Zira dakikalar sonra İstanbul Valisi Ali Yerlikaya'nın İl Sağlık Müdürü ile birlikte bu noktaya geleceği bir açıklama yapacağı bilgisi var. Tabii bir yandan Ekrem İmamoğlu da Taksim'e geldi, olay yerine geldi, incelemeler yaptı. Sağlık çalışanlarının büyük titizlikle çalıştığı bilgisini verdi. Diğer yandan Kızılay'ın açıklaması var. Yeteri kadar kan ihtiyacı karşılandı. Şu anda buna yönelik bir talep veya ihtiyaç yok dedi. Biz de Taksim Eğitim Araştırma Hastanesi'nde bekleyişimizi sürdürüyoruz ve bilgiler geldikçe size aktarmaya devam edeceğiz an be an diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Dilan Alp, Murat Erkmen teşekkür ediyoruz. Taksim Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin önündeydi arkadaşlarımız. Net bir bilgi almaya çalışıyoruz yaralıların durumuyla ilgili. Sayın seyirciler, jandarma okulları sınavında usulsüz şekilde başarılı sayılan 7000'i aşkın kişi tespit edildi. Bu kişiler hakkında 81 ilin başsavcılıklarınca soruşturma başlatıldı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı FETÖ'nün askeri sınav sorularını sızdırmasına ilişkin soruşturmayı derinleştirdi. Mülakatların sorunsuz geçmesi için aday numarası kodlama yönteminin geliştirildiği belirlendi. Buna göre başsavcılara giren kişiler, düzeltiyorum, sınavlara giren kişilerin aday numaralarının bazı rakamları farklı olsa da toplamın aynı değeri verdiği tespit edildi. Mülakat komisyonu da bu adayların başarılı olmasını sağladı. Başsavcılık 2012